Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ehli sünnetin, tarikatların, cemaatlerin ya da buna benzer oluşumların hatalarını, problemlerini ne kadar önlerine koysak da, ne kadar ispat etsek de onların çok basit bir cevabı var. Nedir? Allah dilerse neden olmasın? Allah dilerse ineğe tapanlar neden cennete girmesin? Allah dilerse ineğe tapanlar cennete girebilir. Allah dilerse şeytanı cennete sultan edebilir mi? Allah dilerseyi sevenler, Allah dilerse kelimesini sevenler ne cümle kurarsanız kurun hayır diyemezler. Allah dilerse bütün rasulleri cehenneme atar. Durduramıyorsunuz. Kendileri için için bunlara kızarken, bu soruları kızarken ama kendi hurafesini kendi önüne koyduğun zaman adam gayet rahat bir şekilde Allah dilerse neden olmasın? Bizzat ben yaşıyorum bunları. Allah dilerse neden olmasın? Böyle bir şey dostlar. Şimdi mesela ayın ikiye yarılması hadisi, ben bir aile ortamında hararetli bir şekilde bunu savunan birisi var. Yani bize karşı, bana karşı ayın yarılmasını savunuyor. Ve bunun e, müşriklerin de gördüğünü söylüyor. Diyor ki bu gerçek olmasa müşriklerin de gördüğü söylenmez. Müşriklerin gördüğünü söyleyen de yine kendi kitabı. Ben de kendisine dedim ki ya ay yarıldıysa yüz tane devletin görmesi lazım. Dünyanın üçte birinin görmesi lazım. Var mı dünya kaynaklarında ay yarıldı diyen bir belge, bir kayıt? Şu tarihte gökyüzünde ay parçalandı ve bir meteor olarak dünyaya ya da bir taş kütlesi olarak üstümüze geldi diyen bir kaynak yok. Ama adam canı gönülden inanmış. Artık siz ne söylerseniz söyleyin, adam ayın yarıldığına inanıyor. Kıyameti anlatan o şavk-ı kameri, yani ay parçalandı, iki kelime, adam oradan çıkıyor, destanlar yazıyor. Aynı Miraç hadisi gibi. Ayın yarılmasıyla ilgili o kadar çok rivayet var. Uhud Dağı'nın yarısı gözükmüyordu, Ali'nin evinin arkasına düştü. Ama ayın tekrar birleşmesiyle ilgili bir rivayet yok. Ayı yardınız, hikaye tamam. Uhud Dağı'nın arkasına düşürdünüz, o da tamam. E tekrar nasıl birleşti?
Ya da kertenkele kuyruğu gibi ay yeniden mi büyüdü? Yeniden mi hilalden dolunaya geçti? Cevap yok ama inanacaksın mecbur. İşte bu yurdumun insanı ineğe tapanlara gülerken kendisinin neye taptığı belli değil. Bunun sayısız örneği var. Adamın önüne keçinin yediği ayetler rivayetini koyuyor. Adam diyor ki Allah dilerse keçiler neden yemesin diyor ayet. İşte dostlar, bu mantığı durduramayız. Bu beyni, bu algıyı böyle düşünmek isteyeni durdurmanız mümkün değil. Hindistan'da ineğe tapan bir adama ineğin önünde eğilme demek ile aynı şey. Şimdi mesela buradan birisi gitse dese ki ya kardeşim ineğin önünde neden eğiliyorsun? O ineğin önünde eğilen adam size şöyle cümleler kursa ne dersiniz? Ya sen ineğin önünde eğilme diyorsun ama bizim bu dinimiz beş bin yıllık. Sen beş bin yıldır bu kadar insan yanılıyor mu diyorsun? beş bin yıldır milyarlarca insan bilmiyor da sen mi biliyorsun? Ya da Hindulukla ilgili, inekle ilgili kaç tane kitap okudun? Sen bunun eğitimini aldın mı? Eğitimini almadan nasıl konuşuyorsun? Nasıl itiraz ediyorsun? Bizim böyle böyle bu işe iman etmiş, bu işe hayatını vermiş böyle böyle din adamlarımız var. Sen onların okuduğu kitapları okudun mu? Sen onların geldiği seviyeye geldin mi? Nasıl eleştiriyorsun? Ne hakla eleştiriyorsun? Ne diyeceksiniz? Hindu'ya ne diyeceksiniz? Diyeceğiniz ne biliyor musun? Ya kardeşim ne gerek var? Aklını kullan, aklını. Bir hayvanın önünde neden eğiliyorsun? Aklını kullan, aklını diyeceksin. Ama sıra kendi inancına geldiğin zaman aklını kullanmak yasak. Neden? Çünkü o bizim inancımız. Neden? Çünkü biz torpilli doğduk. Öyle değil mi? Ya vallahi dünyadaki bütün inanış sahipleri hepsi inancı için şükrediyor. İnancından dolayı ağlayan yok. Kusura bakmayın.
Adamlar palavrayı anlatıyor ama inanmış. Ne kadar da mutlu. İnanmış ve mutlu. Çok ilginç. Şimdi o mutlu amcalarımızdan birisini dinliyoruz. Bakın, şimdi mutluluğunu beraber paylaşalım. Bir de şaşırıyor. Biliyorsunuz ehli sünnet şaşırınca Allah Allah der. Vazoyu kırınca hay Allah der. Değil mi? Alay ederken Allah Allah der. Allah deyince ürpermesi lazım gelen, sorduğun zaman Müslümanım diyen bu şahıslar Muhammed deyince ürperirler. Sallallahu aleyhi ve sellem derler. Bacak bacak üstünden iner, el göğüse gider, selam ve salavatlar getirilir. Ama Allah dediğin zaman umrunda değil. Şimdi buyurun size top ondan ilk ona girecek bir hurafe. Çok basit ve çok hoş bir hurafe. Tabii şimdi bu hurafeden yola çıkarak siz yorumlara yazın. Lütfen yazın. Yazın. Bu hurafeyle ilgili bir espri yapın. Lütfen espri yapın. Bakalım ne espriler çıkacak. Ben orada okudum. E, kendi sitesinde çok hoş espriler var. Buyurun dostlar. Hep beraber Ehl-i sünnetin inancının dibi budur. Kaynağı budur. Bana namazı göster diyenlerin inandığı budur. Bakın ne diyor.
Kadıncağız geliyor, oğlumu diyor Malta şövalyeleri esir alıp Malta'ya götürmüşler. Onu kurtarmanızı istiyor Ebu'l Vefa Hazretlerinden. Bir kedisi varmış Ebu'l Vefa Hazretlerinin.
Bu Ebu'l Vefa Hazretlerinin kerameti. Ama bence Ebu Vefa Hazretlerinin kerameti değil. Kedisinin kerameti. Allahu alem minyatüre bakılırsa sarman bir kedisi varmış. Ebu'l Vefa Hazretleri. Kedilerin böyle meziyetleri olabilir. Onlar çok üstün varlıklardır. Bakın ne diyor.
Esnada kedi kayboluyor. Kedi aynı anda Malta'da oluyor. O kedi. O kadının oğlu da esiri olduğu kişiye balık hazırlıyormuş yemesi için. Kedi balığı kapıyor. O esir bizim İstanbullu delikanlı
Şövalyeler kadının çocuğunu kaçırıyorlar, Malta'ya götürüyorlar. Yani adaya götürüyorlar. Çocuk da esir olduğu yerde, zindanda kendisini esir edenlere balık pişiriyor. Ee, herhalde yarı açık cezaevi büyük bir ihtimalle. Bir de piknik yapıyorlar. Ee, mahkum kendisini yakalayanlara balık pişiriyor. Ee, hapishane büyük bir ihtimalle sahil kenarı. Balık halden gelmediyse. E tabi e, gardiyanlara, yani o şövalyelere balık hazırlarken Ebu'l Vefa Hazretlerinin kedisi geliyor, balığı kapıyor.
Balığı kurtarmak için kedinin peşinden koşuyor. Bir anda Ebu'l Vefa Hazretleri'nin huzurunda oluyor. Ya bana o kadar tatlı geldi ki. Şimdi Allah Allah. Bunların kedisi böyleyse kendisi nasıldır dedi. <laughs> Bir
<laughs> Ya en sondaki gülüşü çok hoş. Dostlar son sahnedeki gülüşü kaçırmayın. Ne kadar mutlu. Diyor bunlar diyor kedisi buysa diyor. Oho. Şimdi hani bizde vardı ya kedidir kedi. Yani öyle bir bizde bir deyim var. Tabii trafoya kedi girdi ayrı bir mesele. Bir de bu kedidir kedi çok hoş. Bakın bir de yakınlarda bir kedi gördüm sanki diye bir e, hoş bir şey vardı. Neydi o kuşun adı? Twitter mıydı? Twitter'dı herhalde. Neyse dostlar baştan sona bir kere lütfen bu hurafeyi dinleyelim. Ebu Vefa Hazretlerinin Malta adasına ışınlanan kedisini dinliyoruz.
kadıncağız geliyor. Oğlumu diyor Malta şövalyeleri esir alıp Malta'ya götürmüşler. Onu kurtarmanızı istiyor Ebu'l Vefa Hazretleri'nden. Bir kedisi varmış Ebu'l Vefa Hazretleri'nin. O esnada kedi kayboluyor. Kedi aynı anda Malta'da oluyor. O kedi. O kadının oğlu da esiri olduğu kişiye balık hazırlıyormuş yemesi için. Kedi balığı kapıyor. O esir bizim İstanbullu delikanlı balığı kurtarmak için kedinin peşinden koşuyor. Bir anda Ebu'l Vefa Hazretleri'nin huzurunda oluyor. Ya bana o kadar tatlı geldi ki. Şimdi Allah Allah. Bunların kedisi böyleyse kendisi nasıldır dedi. <laughs> Bir
Şimdi dostlar üzücü olan ne biliyor musunuz? Buna inanan, bunu yaşayan bu insanlar bu topraklarda bir eli yağda, bir eli balda ne kadar güzel rahat bir hayat yaşıyor. Televizyonları, radyoları, müritlerinin altına verdikleri arabalar, rezidanslar. Aa, hayata bak. Ne kadar güzel değil mi? Hayat onlara güzel. Biz fakir fukaraya odun taşımak için çuval arayalım. Yani uğraşalım, yapalım, didinelim, anlatalım. Bu da bizim inancımızın gereği. Adamların yaşadığı hayata bak ya. Ne kadar da mutlular. İyi ki ölüm var. İyi ki hesap günü var. Dört gözle bekliyorum. Dört gözle bekliyorum. Şahit olmak istiyorum. Rabbim, hakikati gördüklerine beni şahit kıl. Şunların hakikati fark etmelerini görmek istiyorum. Müthiş bir şey. Müthiş bir şey. İyi ki ölüm var. Eğer bu dünyada bunlar sonsuz kalsalar düşünebiliyor musunuz? Neler yaparlar? Öleceklerini bildikleri halde bunları yapıyorlar. Sonsuza gerek yok. yetmiş, seksen, yüz değil de üç yüz yaşayacağını bilse acaba bu adamlar ne yaparlar? Biz bunları nasıl durdurduk? Acaba dururlar mıydı?
Müthiş bir şey. Gırtlaklarına kadar hikayeden bir din anlatıp hikayeyle din yaşıyorlar. Kerametleri görüyorsunuz değil mi? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.